Gedik.
Hazırım abla da Burada yoğun rüzgar olduğu için
Tamam. Biliyorum biliyorum. Sen de çobanlık yapıyorsun Çumra'da. Kolay gelsin.
Çumra'da.
Ya nerede?
Evet.
Konya'nın bir yerinde.
Ee, şu Konya'dasın değil mi? Konyalısınız sen.
Evet, Konya'dayım abla.
Tamam.
Yani Konya'nın e, Akören ilçesinde.
Nasıl tanıştınız Ebru'yla?
Ebru'yla e, Facebook'ta tanıştık. Yani daha öncesi şey olaraktan bir bağlantımız yok. Yalnız e, şöyle diyeyim, yani belki e, millete yalan yahut da şaka gibi gelir ama e, rüyamda bir batakta bir insan görmüştüm. Ve orada bir ses dedi ki bu insanı al, emanet olduğunu bildir.
Ha. Sosyal medyada peki Ebru, Ebru dedi ki bir arkadaş vasıtasıyla tanıştık dedi ama arkadaş değil de sosyal, medya.
sosyal Medyada, sosyal medyada var.
Evet, peki sosyal, sosyal medyada kim kim arkadaşlık gönderdi? Ebru mu gönderdi, sen mi gönderdin Yasin?
Ben
Telefonla gelen telefonla gider bir gün.
Ha, sen gönderdin.
Evet.
Peki evli misin Yasin? Evli miydin? Evli misin?
Hayır, boşandım abla.
Ne zaman boşandın Yasin?
Ee, üçüncü ayda filan abla.
Bu yılın üçüncü ayı.
Evet.
E daha yeni o zaman.
Boşanmayla boşandılar.
Siz ne kadardır birliktesiniz peki?
Ebru'yla mı?
Evet.
Ebru'yla e, üçüncü ayın on beşinden beri beraberiz abla.
Üçüncü ayın on beşinden. Yani Mart'tan itibaren.
Evet.
Yani boşanır boşanmaz hemen Ebru'yla tanıştınız öyle mi?
Evet.
Orhan Bey diyor ki boşanır yani, boşanmaz hemen tanıştınız değil mi diyor. Öyle görünüyor yani.
Evet, evet, evet.
Daha doğrusu tanışıyorlardı da ilişkileri başladı herhalde.
Benden boşanaydı o da benden boşanaydı da öyle yaparlar.
Boşanmak için çok...
Ya nerede çok uğraştın Allah'ını seversen.
dava,
Karaman'daki avukatına gittim. Karaman'daki avukat...
Davayı açtın mı? Açtın.
Açtım.
Bir, bir celsesi görüldü.
Ne bir celsesi? Dört celse görüldü.
Bir görüldü, iki görüldü, üç görüldü.
dört.
En son davan reddedildi.
Niye Niye
Ben boşanma davasını şey
reddedildi?
Gelmiyor, mahkemeye gelmiyor.
Heh, avukatım, avukatım çıkıyor. Ya Tehdit ediyor.
mahkemeye gelmiyor, mahkemeye. Mahkemeye gelmiyor, mahkemeye.
O kadar çok
Ay, bir şey söyle Ebru, bir müsaade et. Boşanma davasında avukatım gitmiyor, o bu falan demiyor. Boşanma davası hakim tarafları en kötü ihtimal bir kere huzurda görmek zorunda.
Bana getir diyor, ben nereden bulayım diyorum. Avukatına diyorum, avukatı ben de bilmiyorum.
Bir tazminat istiyor benden. Davanın
İstedim o zaman elli milyar tazminat istedim.
Dilekçe, dilekçe veriyor.
Bir dakika, ben, ben Yasin Bey'i dinlemek istiyorum ama Aslı'cığım Mustafa Zogal da gözümün içine bakıyor. Mustafa Zogal'ın sadece eşine bu şeyin önünde çektiği video var ya, onu bir hazırlar mısın? Ben ona pas attığımda, çünkü o da bir eşine ses, sadece videoyu bir hazırlayın. O videoyu verin, arkasında Mustafa Bey'i dinleyeceğim. Eğer eşi de kabul ederse bir ikisini bir görüştüreceğiz. Çünkü kaç gündür burada, yazık günah gerçekten. Şimdi Yasin'e dönelim. Yasin, e, sen e, Ebru'nun bu yaşadıklarının ne kadarını biliyorsun? Ne kadarına hakimsin?
He, Hepsini biliyorum abla.
Ne anlattı sana? Yani yaklaşık bir dokuz kişiyle birlikte.
Yani e, şu an canlı yayında ne anlattıysa abla bugüne kadar hepsini biliyorum.
Bana bugün telefon birisi attı, ben şey attım, rejiye attım aslında da. Biri mesaj atıp duruyor Antalya'da, Antalya'da biriyle falan yaşamış, biri bana mesaj attı, rejiye verdim ama ben.
Nasıl? Ha. Ne zaman yaşamış Antalya'da? Ne, ne zaman yaşadı?
Vallahi bilmiyorum yani.
Yasin'den önce mi sonra mı?
Ya adını vere şu anda otelin, çalıştığım otelin adını
Adını vermedi,
Vallahi
veremiyorum ama
vermedi.
telefonumda mesajı var yani, rejiye
veremiyorum ama
Ha, Yasin'le alakasını onu anlamadım yani.
gönderdim ama. Ba- başka biri bugün attı bana da ya ben Yasin'le demedim yani.
ben de anlamadım. Ben otelde çalıştım, otelden çıkışımı aldım, geri döndüm.
Batırayım kadını, onunla da mı beraber olmasın?
Ha yani, yani
Ben otelde çalıştım sadece.
Yok, kiminle
Yasin.
Hiçbir yerde hayır.
beraber olursa olsun. Ben de, benden Nasrettin Hoca'nın bir hikayesi var ya. Yüzünü ben görmüyorum da kim görürse görsün hesabı benimki de şu anda.
Peki Yasin e, şunu söylüyor Ebru, arka, arkamda dağ gibi duruyor, onu çok seviyorum diyor.
Efendim?
E, siz
Onun desteği sayesinde buradayım şu anda. Gerçek ben çıkamazdım.
onu ha
Abla ben de şunu söylemek istiyorum.
Ben çıkamazdım.
Yani bütün herkes de duysun. Yani bu kadın e, bu yollardan geçtiyse bir sebepleri var. E, ben de ömrümün yettiği, ömrümün yettiği yere kadar onu sahiplenmek istiyorum.
ömrünün yettiği yere kadar sahiplenmek istiyorsun.
Maşallah maşallah.
Çocuklarıyla birlikte mi Yasin Bey?
Yasin sana ben bir şey söyleyeyim.
Ha, bak sana
Telefonla bulduğun telefon.